Almanya yeni göç yasası 18 Kasım'da yürürlüğe girdi ve 3 aşamadan oluşuyor. En çok gelen sorulardan bir tanesi fırsat kartı ne zaman yürürlüğe girecek? 1 Haziran 2024'te yürürlüğe girecek. Gelin puanlama sistemine birlikte bakalım. En çok puanı mesleki denklikten alıyorsunuz, 4 puan. Son 7 yılda 5 yıllık iş deneyiminiz varsa 3 puan, son 5 yılda 2 yıllık iş deneyiminiz varsa 2 puan alabiliyorsunuz. Almanca B2 seviyesinde 3 puan, Almanca B1 seviyesinde 2 puan, İngilizce C1 seviyesinde ise 1 puan alabiliyorsunuz. 35 yaşından küçük olduğunuzda 2 puan alabiliyorken 35 ila 40 yaşının arasındakiler 1 puan alabiliyorlar. Eşiniz de fırsat kartı şartlarını karşıladığı takdirde 1 puan alabiliyorsunuz. Bu noktada en önemli olan şey mesleki denkliğinizi şimdiden yaptırmanız ve 4 puanı garanti altına almanız. Eğer siz de Almanya'da yaşamak ve çalışmak istiyorsanız uzun zamandır birlikte çalıştığımız Türkçe Danışmanlık Almanya'yı sizlere öneriyoruz. Türkçe Danışmanlık Almanya, Almanya'da işinizi arıyor, mesleki denkliğinizi yapıyor, sizi işverenler ile görüştürüyor. Almanya'ya yeni göç planınızı Türkçe Danışmanlık Almanya ile yapabilirsiniz. Yapmanız gereken çok basit, Superpeer aracılığıyla onlardan randevu alabilirsiniz. Türkçe Danışmanlık Almanya'nın Superpeer linkini story'e bırakıyoruz. Açıklamalarda ve story'de bulabilirsiniz. Ayrıca mesaj atmak istiyorsanız WhatsApp numaralarını da buraya bırakıyoruz arkadaşlar. DM yoluyla ya da WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın.